Uzman testinde on sorumuz var. İlk sorumuza bakalım. yirmi beş derecede sıfır nokta bir molarlık H A çözeltisinde P O H değeri on olduğuna göre hangileri doğrudur denilmiş. P O H değeri on ise P H değeri on dörtten on çıkarsa dört kalır. Dolayısıyla hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi dört molardır. Başlangıç derişimimiz ise sıfır nokta bir molar olarak verilmiş. Tabii ki burada zayıf asit olduğunu söylemek mümkün. Çünkü P H değerimiz bir olsaydı kuvvetli asit derdik ama P H değerimiz dört çıktı. İyonlaşma yüzdesine bakalım. E, sıfır nokta birin yüzde kaçı iyonlaşırsa on üzeri eksi dört kalır. Şurası on üzeri iki. Buraya atarsak on üzeri eksi üç. Bu tarafa atarsak on üzeri eksi bir kalır. Dolayısıyla iyonlaşma yüzdesi sıfır nokta birdir. Doğru. Asitlik denge sabitini bulalım. Hidrojen iyon derişimi eşit olmalı. Kök içinde asitlik denge sabiti çarpı başlangıç derişiminin kare kökü. Her iki tarafın karesini aldığımızda on üzeri eksi sekiz eşittir K A çarpı sıfır nokta bir. Dolayısıyla K A değeri on üzeri eksi biri bu tarafa atarsak on üzeri eksi yedi olarak bulunur. Üçüncü öncülde doğru geleceği için cevabımız E seçeneği gelir. sıfır nokta bir molar H X, sıfır nokta sıfır bir molar H Y ve sıfır virgül sıfır beş molar H Z çözeltilerin aynı sıcaklıkta hidrojen iyon derişimleri birbirine eşit olarak verilmiş. Ee, şimdi buradan nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi burada en derişik çözelti H X, en seyreltik çözelti H Y. Yani şöyle yaparsak H X'in derişimi en büyüktür. Sonra H Z, sonra da H Y gelir. Bunların hepsinin iyon derişimi birbirine eşitse demek ki burada e, nasıl söyleyelim? En iyi iyonlaşan, iyonlaşma yüzdesi en büyük olan H Y olmalı. En zayıf olansa H X olmalı. Çünkü H X e, başlangıç derişimi en büyük olmasına rağmen şunun iyon derişimine eşit olması için bunun az iyonlaşması lazım. Yani iyonlaşma yüzdesi e, burada iyonlaşma yüzdesi pardon e, en büyük H X olduğu için evet en zayıfı o iyonlaşacak. Çünkü bu yüzde yüz iyonlaşsa bile mesela diyelim ki bu kuvvetli asit, bu zayıf asit olacak. E, burasının pH iki gelecekse buranın da pH'in iki gelmesi için mesela buranın iyonlaşma yüzdesinin düşük olması gerekir. E, dolayısıyla iyonlaşma yüzdesi açısından bakacak olursak burada en az iyonlaşacak olan X olacak. Sonra Z olacak, sonra Y olacak. Yani Y'nin asitlik kuvvetinin en büyük olması lazım. Dolayısıyla buradaki birinci öncül doğrudur. Tabi asitlik kuvvetinin en büyük olan H Y olacağı için iyonlaşma yüzdesi de en büyük olan H Y olur. Aynı sıcaklıkta asit derişimlerini eşitleyecek olursak, mesela hepsini sıfır nokta birer molar alacak olursak, e, burada e, H Y kuvvetli bir asit gibi davrandığını düşünecek olursak P H değeri en küçük olan H Y olur. En büyük olan yine X'in değeri olacaktır. En az iyonlaşan olduğu için cevabımız buradan E seçeneği gelecektir.
Oda sıcaklığında nitröz asidi için asitlik denge sabiti verilmiş. Hidrosiyanik asit için de asitlik denge sabiti verilmiş. Burada on üzeri eksi dört mertebesinde, burası on üzeri eksi on mertebesinde ise nitröz asidin asitliğinin daha güçlü olduğunu söylemek mümkündür hidrosiyanik asite göre. Dolayısıyla burası yanlış. Nitröz asit çözeltisinin pH değerinin daha küçük olmasını bekleriz. Asitlik denge sabiti arttıkça ortama vereceği hidrojen iyon derişimi artar. Bu derişim artarsa pH değeri azalır. Çünkü asitlik kuvveti arttıkça. Dolayısıyla nitröz asit çözeltisinin pH değeri daha küçük olacak. Hidrosiyanik asidin iyonlaşma öznesi daha büyük müdür? Hayır, daha küçüktür. İyonlaşma öznesi büyük olan, daha kuvvetli asit olan nitröz asite ait olacaktır. Yanlışı sorduğu için cevabımız C seçeneği olur. Monoprotik bir kuvvetli asitin yüz mililitrelik su çözeltisinin sıfır virgül sıfır beş molar sodyum hidroksit ile titre edilmesine ait bir tablo verilmiş bize. Buna göre bir bakalım. Şimdi elimizde ne var? Monoprotik, yani tek değerli bir asit var. Bir değerli yüz mililitre ama molaritesini bilmiyorum. Sodyum hidroksit sıfır virgül sıfır beş molar. Bir değerli ve bak nötral pH'ı görüyorsun. elli mililitre ekleyince nötralize olmuş. O zaman buradan elli mililitre harcamışız. Şunları sadeleştirirsek burada iki kalır. O zaman e, asidin derişimi sıfır virgül sıfır beşin ikiye bölümü sıfır virgül sıfır yirmi beş olacaktır molaritesi. Bunu bulduk. Şimdi ne demiş? Deneyde kullanılan asit çözeltisinin derişimi sıfır virgül sıfır yirmi beş molardır. Doğru. Yarı eşdeğerlik noktasında pH değeri ikidir denilmiş. Şimdi e, eşdeğerlik noktasında e, burada baktığımızda e, pH değerimizin e, yedi olması gerekir. Yani şeyde e, pH değerimiz yedi. Yarı eşdeğerlik noktası dediğimiz şey ise bu e, mililitre olarak eklenen hacmin yarısının eklendiği zamandır. elli mililitrede biz tamamen nötralize oluyorsak yarı eşdeğerlik noktasında pH değerini iki olarak görebiliriz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Eşdeğerlik noktasındaki çözelti buharlaşırsa tuz hidrolize olmaz denilmiş. Kuvvetli bir asitle kuvvetli bir baz tepkimeye girerse nötr bir tuz olan sodyum klorür tuzu oluşur ve burada her ikisi de kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan geldiği için tuz hidrolize uğramayacaktır. elli mililitreden daha fazla sodyum hidroksit ilave edildiğinde ortamda tampon çözelti oluşmaz. Çünkü kuvvetli asit ve kuvvetli baz tampon çözelti oluşturmayacaktır. Eşdeğerlik noktasından sonra eklenen sodyum hidroksit çözeltisinin birim hacmine karşılık pH değişimi giderek azalmıştır denilmiş. Evet, burada e, şeye bakarsak eşdeğerlik noktasında inanılmaz bir zıplama var ama ondan sonra eklenmesiyle beraber pH'teki değişim de azalıyor. Yani miktar çok artsa bile pH çok fazla artmıyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Doğru cevap D seçeneği gelir.
İki değerli bir asit çözeltisinin altı yüz mililitre sodyum hidroksitle tamamen nötralleşmektedir denilmiş. İki değerli asit. E, asidin şeye bakalım. Sodyum hidroksit dört yüz elli mililitresi sıfır nokta iki molar. Fosforik asit çözeltisinin üç yüz mililitresi tamamen nötrleştiğine göre iki değerli asitte çözünen mol sayısı ne kadardır? Şimdi mol sayısı demek zaten molarite ile hacmin çarpımı demektir. Şimdi bunun değerliği altı yüz mililitre çarpı bir tesir değerliğinde bazın derişimiyle e, bulunur. Biz bazın derişimini buradan getirebiliriz. Aynı sodyum hidroksit çözeltisinin dört yüz elli mililitresi denilmiş. dört yüz elli mililitre bazın derişimi çarpı e, tesir sayısı bir, sıfır nokta iki molar asidin buradaki tesir sayısı üç ve üç yüz mililitre. O zaman buradan e, bulacağımız bazın derişimini şurada yerine koymamız gerekecek. Şimdi şurayı yüz elliye bölersek üç. yüz elliye bölersek iki. ikiler de üçler de sadeleşti. iki kere sıfır iki bazın yani sodyum hidroksitin derişimi sıfır nokta dört molar olarak hesaplanır. Buraya sıfır nokta dört molar dersek sıfır nokta dört ile ikiyi sadeleştirirsek sıfır nokta iki kalır. sıfır nokta iki ile altı yüzün çarpımı ise burada mol sayısı olarak hidrojen iyonunun mol sayısını bize çözünenin mol sayısı soruluyor. Ama burası milimol olacak. Şurayı şey yapalım istersen. E, mililitre yerine litre alırsak burayı. Şurayı sıfır nokta altı litre almam lazım. sıfır nokta altı ile sıfır nokta iki molara çarpacak olursak sıfır virgül on iki mol olarak buluruz çözünen e, burada hidrojen iyonunun mol sayısını. yirmi beş gram pirinç örneğinin dört litre hidroklorik asit sulu çözeltisi artansız reaksiyon sonucu normal koşulda dört virgül kırk sekiz litre hidrojen gazı elde edilmiş. Şimdi dört virgül kırk sekiz litre hidrojen gazına bakarsak yirmi iki virgül dörde böldüğümüzde buranın sıfır nokta iki mol olduğunu buluruz. Şimdi burası sıfır nokta iki mol ise e, buranın iki katı kadar hidroklorik asit kullanılıyor. Yani sıfır nokta dört mol hidrojen, hidroklorik asit kullanılıyor çinkoyla tepkimesinden. E burası sıfır nokta dört mol ise burası sıfır nokta iki mol olur. O zaman alaşımda sıfır nokta iki ile altmış beşi çarparsak on üç gram çinko var demektir. Ee, on üç gram çinko var. O zaman on iki gramda ne var olacak? Bakır olacak yirmi beş gram olduğu için. O zaman e, burada bakırın kütlece yüzdesini sormuş. yirmi beş gramın on iki gram bakırsa yüzde kaçı bakırdır dersek dört katı dört katı alırsak yüzde kırk sekizi bakır olarak hesaplanmış olur. Peki çözeltinin pH değeri ne olur? Burada dört litrelik çözelti kullanılmış. O zaman elimdeki çözeltide sıfır nokta dört mol madde var ve dört litre. O zaman burası sıfır nokta bir molardır. sıfır nokta bir moların da eksi logaritmasını alırsak pH değerimiz bir olarak ölçülür. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği gelir.
Aşağıdaki kaplarda yirmi beş derecede eşit miktarda su varmış. Buna göre X, Y, Z maddeleri eklendikten sonra sonuçlar elde edilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi birinci kaptaki çözeltinin pH'leri artıyorsa burada ya bazik bir tuz ekliyorum ya bazın kendisine ekliyorum. Dolayısıyla bazik bir madde eklemişim. İkinci kapta hidrojen iyon derişimi artıyorsa o zaman ortam asitleniyor demektir. Dolayısıyla eklediğimiz maddenin asidik özellik göstermesi gerekir. Z'ye geldiğimizde ise pH değeri değişmiyorsa nötr bir tuz ya da suyun kendisine eklemiş olabilirim ama nötr özellikle bir madde olacak. Cevabımız A seçeneği gelir. Denge tepkimesinde sabit sıcaklıkta bir miktar saf su ekleniyor denilmiş. Şimdi buraya bakalım. Ee, su eklendikten sonra e, ürünlerin derişimi ve şuradaki sulu çözeltinin derişimi anlık olarak azalır. Ürünler daha fazla azaldığı için denge sağa doğru kayar ve asidin iyonlaşma yüzdesi artacaktır. Asetik asit ve hidronyum iyon derişimleri tabii ki azalacaktır. E, hidronyum iyon derişimi yani hidrojen iyon derişimi azalırsa pH değerimiz artar ve yediye doğru yaklaşır. Dolayısıyla üçüncü öncüle doğru gelir. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Yukarıda molar derişimleri eşit çözeltilerin aynı sıcaklıktaki pH değerlerinin kıyaslaması hangisi de doğrudur denilmiş. Kuvvetli asit olduğu için pH değerimiz bir. Kuvvetli, e, burada so, sodyum klorür e, nötr bir çözelti. Dolayısıyla pH'ımız yedi. Asetik aside bakarsak bu zayıf bir asit. Başlangıç derişimi hepsinin zaten sıfır nokta bir molar. Dolayısıyla buranın pH'ının yediden küçük olacak ama kuvvetli asit kadar da olmayacaktır. Mesela pH'ı dört diyebiliriz. Sodyum sülfüte bakarsak kuvvetli bazla zayıf asitten bazik bir tuz oluşur. Bazik bir tuz olacağı için yediden büyük olur. Mesela diyelim ki dokuz olur pH'ı. O zaman burada küçükten büyüğe doğru sıralama istendiği için en küçük iki olur. Sonra bir, sonra üç, en büyükse dört olacaktır. Cevabımız B seçeneği gelir. Zayıf asit ya da baz çözeltilerinden oluşan, e, bazlardan oluşan çözeltilerle ilgili hangisi yanlıştır? Eşit derişimli çözeltilerden pH değeri küçük olanın daha kuvvetli olduğunu söylemek mümkün mü? Şimdi eşit derişimlerde aldığımda e, zayıf asit ya da zayıf baz bu çözeltiler kıyaslıyorum. E, dolayısıyla burada e, pH değeri ne kadar küçükse asit o kadar kuvvetlidir diyebilirim. Çünkü iyonlaşma yüzdesi arttıkça ortam verici H artı iyon derişimi artar. Bu derişim ne kadar artarsa pH değerim de o kadar küçülecektir. Dolayısıyla bu bir doğru bilgidir. Bir zayıf asit çözeltisinde asit derişimi artarsa pH değeri azalacaktır. Çünkü asit çözeltisinde asit derişimini arttırmak demek daha fazla çözünen madde demektir. Daha fazla çözünen madde demek hidrojen iyon derişiminin artması demektir. O da pH değerini düşürecek demektir. Dolayısıyla bu ifade hatalı olmuş. K B değeri büyük olan baz tabii ki daha kuvvetli olur. İyonlaşması daha fazla olur. Eşlenik asit baz çiftlerinden hangisi kuvvetli ise diğeri daha zayıf olacaktır. Çünkü biz ne biliyoruz? K A ile K B'nin çarpımı K su gibi sabit bir sayıya eşittir. Asitlik denge sabiti ne kadar artarsa bir asidin onun konjüge bazı o kadar zayıf olacaktır. İyonlaşma yüzdesi büyük olan asit tabii ki daha kuvvetli olur. Ne kadar çok iyonlaşırsa asidin kuvveti artar. Doğru cevap buradan B seçeneği gelecektir. Uzman testimiz bu şekildeydi. Sırada şampiyon testimiz var. O kısmı tekrar görüşmek üzere.